Herkese yeni bir Conan Exiles öğretici videolar bölümünden merhaba. Bugünkü bölümümüzde oyunda en hızlı şekilde nasıl gold yani altın kasarız, bununla ilgili bilgiler vereceğim size. Bununla ilgili aslında bir sürü yöntem var fakat benim kullandığım oldukça basit ve etkili. Hemen bununla ilgili konuya dönelim. Videomuzun içeriği bu zaten. Öncelikle altın kasma işinde bize gerekli olan bir takım yaratıklar var oyunda. Onları yakalamanız gerekiyor. Yakalamak derken aslında bunların yumurtasını alıp bunları yetiştiriyorsunuz ve hemen göstereyim size. Bu Goldvein Rocknose denen e, yaratığı bulmanız gerekiyor. Bu normal Rocknose'ların bunlardan farkı şu. Bu altın görünü, görünümlü olanlar gördüğünüz gibi e, altın e, <laughs> oluşturuyor diyeyim ben size. Yani anladınız ne olduğunu. Bu aslında bu hayvanın dışkısı. Yani bunu taş verdiğinizde, yani normal oyundan taş verdiğinizde farmlayıp e, size bir süre sonra Iron Stone yani metal taş ve e, bunun yanında kristal veriyor ve e, altın taşı veriyor. Hemen şöyle örnek göstereyim size. Bu arada yılanımız çıktı burada. Şunu da keselim. Bu da mini boss bir yılan. Düşük level'lardaysanız buna dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü oldukça zehirli. Yani size zarar verebilir, öldürebilir. Dikkat edin. Şimdi hemen kazmamızı alalım ve birazcık taş farmlayalım. Şimdi bu olayı tamamen size mantığını göstereceğim ve öğrenmiş olacaksınız bu video bittiğinde. Nasıl altın farmlayacağınızı kesinlikle öğrenmiş olacaksınız. Güvenin bana bu konuda. Şimdi birazcık taş farmladım. Öncelikle şunları alayım. Şunları da iptal edeyim. Bunları iptal edemiyoruz. Bunların bitmesi gerekiyor. Mantık şu şekilde arkadaşlar. Bu hayvanları yakaladıktan sonra e, videonun ilerleyen bölümlerinde bunun nereden yumurtasını aldı, alıp bu hale getireceğinizi de göstereceğim size. Öncelikle varsayım üzerine konuşuyorum. Bu hayvanları oluşturdunuz, yakaladınız. Burada ne yapmamız gerekiyor? Bunun içine taş koyuyoruz. Gördüğünüz gibi. Burada bir sürü taş sıralaması oluştu. Bu abiler taşları yiyip sonra Iron Stone, kristal ve e, altın taşı olarak size geri veriyorlar. Yani tamamen yiyip yiyip ediyorlar, öyle diyeyim. Hatta Türkçesini söyleyeyim ben, niye çekiniyoruz? Bunlara taşı veriyorsunuz. Bunlar yiyip yiyip sıçıp sıçıp size bunları veriyor. Yani Iron Stone veriyor, metal taş veriyor, altın veriyor ve e, kristal veriyor. Peki bu hayvanları nasıl temleriz? Yani nasıl oluştururuz? Öncelikle bir tane Armored Animal Pen yapmanız gerekiyor. Yani bu hayvan bench'inden. Hemen Fields'e girdiğimizde Search kısmına Animal yazdığımızda zaten çıkıyor. Master Tamer. Bunu yapmanız gerekiyor. Yani bunu craftlamanız gerekiyor ki level kırk ikide açılıyor bu. Bunu yaptıktan sonra bu hayvan bench'ini oluşturup atarsınız içine ve bu hayvanları nereden alacağınızı da hemen kısaca göstereceğim size. Çok hızlı bir şekilde oraya gidelim. Lokasyonunu da göstereceğim tam olarak. Sonra hemen hızlıca videomuza geri döneceğiz. Benim şu an e, base'im bu olduğu yere o kadar yakın olduğu için gösteriyorum. Normalde daha farklı bir yol izlerdim göstermek için. Ama hemen hızlıca gidebiliriz. Şimdi bu yumurtaları almak için burada bir tane hanım ablamız var. Ona gidiyoruz. Ee, ve bize para karşılığında yumurta satıyor. Yani altın para karşılığında yumurta satıyor. Oo, Blacksmith çıkmış isimli.
No closer, human.
Çok güzel. Onu da yakalarız. Şansına, yani videonun şansına isimli Blacksmith çıktı. Harika oldu bu. Evet. Shauna the Strange. Buna geldiğinizde gördüğünüz gibi Rocknose Egg for on e, gold coin yazıyor.
What will it be?
Yani bana on tane gümüş şey pardon altın para getirdiğinde sana bir tane yumurta veririm diyor.
Come back anytime.
Yani buna şeyleri getirdiğimizde altın paraları yumurtalarını alıyoruz. Ondan sonraki kısma geçelim hemen. Base'imize geri dönelim. Öncelikle şu Blacksmith'i yakalamak istiyorum hemen. Şunları bir halledelim. Ya birden çoğaldılar. Yani konunun dışına çıktık gibi sanki ama bence değer yani. Gelmişken yakalamakta fayda var. Hem tekrar nasıl yakalanır köle, onun da üzerinden geçmiş olalım.
Bir ölsen artık. Tamam. Şimdi baş başa kaldık. Hemen bayıltıyoruz isimli Blacksmith'imizi. Bunlar çok zor çıkan köleler. Yani isimli olduğu için ve özellikle, e, Blacksmith ya da Smelter tarzı köleler çok zor çıkıyor oyunda. Bulunca da kaçırmamak lazım. Videonun şansına çıktı diyelim. Hemen ipimizi alalım ve kölemizi base'imize götürelim. İpimiz nerede bizim? Buradaymış. Evet. Kölemizi yakaladık. Gördüğünüz gibi hemen, e, map'tan konumunu göstereyim size. Şu kısımdayız şu an. Yani E, E sekiz, Edirne sekizin olduğu yerde bu sarı sembolü bulduğunuzda hemen şöyle yakınlaştırayım, görün. Şu sarı sembolü bulduğunuzda ki buranın ismi The Den, yani T'den diye geçiyor. Burada bu hanım ablaya gelirsiniz, üstten merdivenlerden çıkarsınız. Para verirsiniz. Kaç tane yumurta alacaksanız ondan sonra, e, o hayvanlardan, yani Rocknose'lardan oluşturabiliyorsunuz. İyisini çıkarmanız gerekiyor. Çünkü altın veren, hatta şöyle söyleyelim, altın yumurtlayan başka, normal sadece metal veren başka. Yani altın yumurtlayan için, e, altın görünümlü bir tane rocknose çıkarmanız gerekiyor. Ve bundan, e, daha fazla çıkardığınız zaman, yani üç dört tane çıkardığınız zaman bu sürekli altın oluşturacağı anlamına geliyor. Hemen şu Blacksmith'imizi bench'e atalım. Oluşa dursun. Biz de tekrar videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Burada yer yok diyor. Hemen karşı taraftaki base'e gideceğim. Orada bir bench'imiz daha var. Evet, bu burada oluşa dursun. Sonra onun çorba işlerini hallederim. Şu an yemeği yok ve köle başlamadı. Evet, biz videomuza dönelim. Bu arada geçmişken şuradan bir tane de video hatırına chest açalım. Bakalım bize ne verecek Legendary. Açtık. Ve güzel bir spear verdi. iki bin yüz durability'si var. dört buçuk kilo, elli bire dokuz vuruyor. Gayet iyi. Bunu da almış olduk. Evet, hemen videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Değişik bir video oldu.
Evet, şimdi hemen mantığı gösteriyorum size. Şimdi bu hayvan bencini attık. Animal pen'i. Bu hayvanları da oluşturduk. Bunları da attık bunun içine. Dediğim gibi bunlar sürekli bize altın ve e, metal, kristal verecekler. Şimdi birazcık yanıma altın taşı aldım ben size göstermek için. Bunları ne yapıyoruz? Hatta birazcık da metal alalım. Metal taş. Şimdi bu altın taşları nasıl külçeye ve paraya çevireceğiz onu göstereceğim size. Öncelikle bir fırın yapmanız gerekiyor. Furnace. Şimdi fırın yapınca gördüğünüz gibi burada da bir tane altınımız varmış. Şimdi bunları fırının içine attık ve play tuşuna bastığımda gördüğünüz gibi şu an bize külçe yapıyor. Yani külçe altın haline getirdi bunları. Taşları erittik ve külçe haline getirdi. Peki taşları atarsak ne olur? Iron Stone. Bunları da attığımızda gördüğünüz gibi Iron Bar veriyoruz. Bununla ilgili videom mevcut. Ona da bakabilirsiniz. Şimdi bu külçeleri aldık. Bunları nasıl paraya çevireceğiz? Hemen size onu göstereyim. Gördüğünüz gibi burada daha önceden de külçelerim varmış. Ve e, paramız bu şekil. Parayı bu hale getirmek için öncelikle Fields kısmına girip arama kısmına Coin yazıyorsunuz. Coin. Ve bu Fine Metal Craft'ı açıyorsunuz. Level on dokuzda açılıyormuş. Gördüğünüz gibi altın para basabiliyorsunuz. Gümüş para basabiliyorsunuz. Yani bayağı bildiğiniz darphane yapıyorsunuz. Kendini, kendi paranızı kendiniz basıyorsunuz. Peki nasıl yapıyoruz bunu? Hemen alt kısma geldiğimizde gördüğünüz gibi gold coin yazıyor. Bir tane külçe beş tane para veriyor. Gördüğünüz gibi kırk beş oldu. Şimdi bir kere daha yapalım. Gördüğünüz gibi elli oldu. Yani bir külçe beş tane altın veriyor. Bu altınları aldığınızda, az önceki ablamıza gittiğinde, gittiğinizde on tane altın karşılığında yumurta alıyorsunuz. Ve o yumurtalarla Rocknos'ları oluşturabiliyorsunuz. Yumurtaları aldıktan sonra bununla ilgili video mevcut kanalımda. Fakat ben yine de size bilgi vereyim. Yumurtaları aldıktan sonra ihtiyacınız olan compost heap. O yumurtaları bunun içine atıyorsunuz. Aldığınız yumurtaları. Ve bir saat on dakika sonra yumurtalar kuluçkadan çıkmış oluyor. Yani bir anlamda kuluçkaya yatırıyorsunuz. Yani bir saat on dakika sonra e, bu yumurtadan çıkan, kuluçkadan çıkan e, hayvanları küçük Rocknose yavruları olarak alıyorsunuz. Ve direkt Animal Pen'in içine atıyorsunuz. İstediği zaten e, yiyeceği söylüyor size. Genellikle taş ya da altın koyabilirsiniz içine. Böyle altın bulabilirseniz. Bununla ilgili e, bu videoda belirteceğim. Altın başka nereden kasılıyor? Onunla da ilgili bilgi vereceğim size.
Altınları koyduktan sonra bunların oluşumunu bekliyorsunuz. Yaklaşık, e, on saat on iki saat içinde bunlar oluşuyor. Umarım böyle sarı yakalarsınız. Yani Gold Vein Rocknose yazanlardan yakalarsınız. Çünkü bunlar boss bir anlamda da. Boss yerine geçiyor. Yani daha güçlüler. Bunları yakalarsanız kesinlikle altın kasma işiniz. Bunun içine ne kadar taş atarsanız size o kadar, e, altın verecektir geriye. Taş, yani taş ver, altın geri versin sana. O mantık. Ve ayrıca bunun yanında da Iron Stone ve kristal veriyor. Gördüğünüz gibi ben burada bir sürü farmlamışım. Hani Türkçesi taş atıp kolum yorulmuyor. Böylelikle bunu da değerlendirebilirsiniz. Hemen map'tan altın çıkan, yani şunu göstereyim tekrar size. Bu Goldstone'un nereden çıktığını da göstereyim. Yani eğer bu şekil kasmak istemiyorsanız belli bir level'a gelince buraya gidebiliyorsunuz. Volkana gidiyorsunuz. Volkanın belli yerlerinde şimdi ekrana bir resim gelecek. Ee, obsidyen taşlarını kırarak, normal bildiğiniz taş gibi düşünün. Şu dışarıdaki taşlar gibi. Onları kırarak hem, e, obsidyen hem altın taşı hem de kristal elde edebiliyorsunuz. Ve bunun yanında ravaş denilen bir toz da veriyor. Volkan tozu gibi bir şey. Ama tabii ki sizin işinize yarayacak olan iki parça var burada. Ravaş'ı alırsınız. Yani o tozu alırsınız. Kristali alırsınız. Üç parça oluyor. E, ve Goldstone'u, yani bu taşı alırsınız. Böylelikle, e, bir taşla üç kuş gibi bir şey oluyor. Yani değerlendirmiş olursunuz. Ama ben oraya gitmek istemiyorum, evimin önünde böyle bir şey olsun ve bana sürekli altın versin diyorsanız kesinlikle bu yöntemi tavsiye ediyorum size. Gördüğünüz gibi benim base'imin yanında duruyor ve ben ne kadar içine taş atarsam, e, onlar da o kadar geri altın ve, e, metal olarak geri veriyorlar bana. Yani videomuz, e, bu, bu bölümümüz şimdilik bu kadar. Bununla ilgili vereceğim bilgi bu kadar. Bir sonraki bölümde yine başka bir konuyla karşınızda olurum. Şimdiden iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Lütfen kanala abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni, like atmayı unutmayalım. Herkese iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.